Hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce bir video çektim. O da hatırlarsanız bu Lego yapıyordum. Yarıda videoyu kapattım. Sonra ya size göstereceğim demiştim. İşte böyle çok güzel bir şey oldu. Burada devam azıcık parça kaldı. Böyle bir şey. Marvel Miles Morales'imiz Ateş de hani bir Lego yapıyordu ya. İşte Ateş'inki de bu. Tatlış bir şey.
Bekleyin. Şimdi Kral Şakir konuşmak istiyor. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı da unutmayın. Like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ben de size kitabıma yazarım. Ve böylece Kral Şakir ailesi çizgi film gurmesi olabilirsiniz.
Evet, duydunuz. Bu videoya bayağı bir like gelsin. İşte nasıl? Burada ayağı var ama ayağı çok dengesiz yapmışlar. Ağası. Karaktere de ağ takabiliyoruz. Arkalarda ağları
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
döndürdük.
Arkadaşlar bir şey söyle.
Böyle değişik bir şey var.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlara?
Söyle Ateş.
Duydunuz mu? Kral Şakir sizi çizgi film gurmesi yapmak istiyormuş. Öyle değil mi Kral Şakir? Tabi tabi.
Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle tutalım.
Diğer videolarda hoşça kalın.
Devirelim.
Diğer videolarda.
Bir de bak şöyle yapıp böyle gözüküyor. Böyle karakteri çıkartabiliyor musunuz? Elinde bir ağ fırlatıcı oluyor.
Arkadaşlar.
Sonra maskesi oluyor. Kapşonu oluyor. Arkasında kendi maskesini yapmış simgesi oluyor. Sonra ayağı falan çok güzel yapmışlar.
Yani arkadaşlar şunu unutmayın ki daha fazla bu seri gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Aynen, daha fazla Lego gelmesi istiyorsanız bayağı like atın.
Mesela ben yakında mirketi yapabilirim.
Bakın gördünüz mü? Burada onun dolu şifon yeri
Spoiler değil.
çekmecesi. Neyse. Burada çiçeği, perdeler çok güzel yapılmış. Şurada bir şey koyulmuş. Arkasında cam bile var. Camdan gözüküyor Şakir.
Arkadaşlar bu arada bu Lego yaptığımız Legolarla da bir tane böyle hareket, onlara hareket ettirelim bir
Tane animasyon yapmamızı istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Bir de bu robotun elleri kolları falan hareket ediyor. Parmakları da hareket edebiliyor. Şöyle böyle.
Arkadaşlar birazdan Spider-Man ve Kral Şakir konuşacak. Bakalım onlar ne söylemek istiyormuş.
Önce Spider-Man. Arkadaşlar bu video çok güzel olmuştur. Az önce zaten bir video çekiyordu. Sonra ben onu bir yandan izledim. Çok güzelmiş. Bayıldım ha. Ama yarıda kaldığı için Çınar da zaten söylemiş. Bitince ben bitişini gösteririm. Yani video çok o kadar uzun sürer falan filan demiş. Tamam mı?
Sıra bende, sıra bende.
Konuş bakalım Şakir.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın bu kanala abone olup biz de Spider-Man'le arkadaşız. Bakın Spider-Man her zaman sizi kurtaracak. Ben de artık Kral Şakir olarak ben de herkese yardım ediyorum. Hatırlarsanız bir tane bölümde uzaylıyı yenmiştim. Uzaylıyı Mirket abim de babamla kardırmıştım. Necati abim de öylece bekliyordu. O yüzden Necati abim bir gazeteci olmuştu. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok sevdiğimizi unutmayın. Haberler grubunda abone olun lütfen. Ateş söyledi bunu. <laughs>
Bay bay arkadaşlar. Güle güle.
Hoşçakalın.
Kral Şakir'le kalın.
Bay bay.